Herkese merhaba. Tuba Orhan ben. L R Bağımsız İş Ortağıyım. Bugün sizlere yüz lirayla nasıl bir şirket kurulur onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi diyelim ki yüz liramız var ve evin ihtiyaçlarını almak için Migros'a gidiyoruz. Diş macunumuz, şampuanımız bitti. Çocuğun şampuanı bitti. Ona ayrıca şampuan alacağız. Bir de yüzümüze yıkama jeli ve tonik alacağız güzelleşmek için. Hani her ay aldığımız şeyler aslında. Migros'a giriyoruz. Bakıyoruz. Şimdi ben sizin için baktım Migros'un sayfasında. Sensodyne diş macunu alıyoruz. yirmi iki buçuk lira. Johnson'ın şampuanını alıyoruz çocuğumuz için. on beş buçuk lira. Dove'un iki yüz elli mililitre saçımız için şampuanını alıyoruz. on yedi lira. Neutrogena'nın yıkama e, jeli, toniği on yedi lira. Tonik yirmi lira. E, bir de el kremini alıyoruz. O da e, özür dilerim, jeli on yedi lira, yıkama e, toniği yirmi lira, el kremi de yirmi bir lira ya da benzer. Toplamda kasaya geliyoruz. Ödediğimiz tutar yüz on iki nokta kırk lira. Kasiyere paramızı veriyoruz. Migros Club kartımız varsa onu kullanıyoruz. Ve çıkıyoruz. Kasiyer bize teşekkür eder etmez. Ee, bir ilişki yaşamazsınız, sosyalleşme yaşamazsınız. Ee, ve sadece ürünleri alırsınız, paranızı verirsiniz. Migros'taki alışverişiniz budur. Şimdi gene aynı tutarımız var elimizde. Ee, ve e, komşumuz e, L R bağımsız iş ortağı tavsiye ettiği bazı ürünler var ve denemek istiyorsunuz. Ee, alıyoruz. Çantamızda getirdi. yetmiş beş mililitre e, diş macunumuz. Yüzümüz için yıkama köpüğümüz. Yine yüzümüz için toniğimiz. Ailedeki herkesin kullanabileceği şampuanımız. El kremimiz. Çocuğumuz için şampuanımız. Hepsi ne kadar? yüz on iki nokta seksen yedi lira. Ama siz bunları aldığınızda Migros'takinden farklı olarak şöyle ürünlerimizi de gösterelim. Pardon. Migros'takinden farklı olarak burada yüz on iki lirayı vererek pardon, yüz on iki lirayı vererek kendiniz e, L R bağımsız iş ortağı olabilirsiniz ve bir network şirketi kurmuş olursunuz. Yani bir e, network şirketinin bir ortağı olursunuz ve kendi küçük şirketinizi kurmuş olursunuz. Bu şirketle Ee, ayrı zaman, aynı zamanda bu yüz on iki lirayı verdiğinizde komşunuzla, e, sosyalleşirsiniz. Bu ürünleri kullanıp iş ortağı olduğunuzda, ekibinizi kurduğunuzda pek çok arkadaşınız olur. Ee, ve ürünleri deneyip bir insanlardan feedback alırsınız. İşte memnun kalanlar, kalmayanlar, Migros'ta böyle bir imkanınız olmaz. Hiçbir şey yapmasanız, yani, e, sadece bu ürünleri alıp sadece kullanıcı olsanız bile ne olur biliyor musunuz? Kendi şirketinizden alışveriş yapmış olursunuz. Başka bir A kişisinin, B kişisinin şirketinin alışveriş yapmış olmazsınız. Biz bu yüzden L R'da, e, çok yüksek rakamlara ulaşamasak bile devam ediyoruz. Çünkü biz, e, Migros'a, Tansaş'a ya da başka bir markete para kazandırmak yerine kendi marketimizi kuruyoruz. Küçük bir bakkal henüz bu. Ve biz kendi bakkalımızdan alışveriş yaparak ileride büyüyeceğimizi düşünüyoruz. Buna inanıyoruz. Biz kullandıkça çevremize tavsiye ediyoruz bu ürünleri. Onlar da deniyorlar. Ya diyorlar Tuğba benim çok samimi arkadaşım. Neden onun bakkalından, henüz şu anki <laughs> bakkalından alışveriş yapmayalım? Belki daha sonra büyük şubeleri olan bir markete dönüşecek. O yüzden yüz on iki lirayla gidip Migros'tan alacağınız ürünleri L R bağımsız iş ortağı olarak kendi marketinizden almak hem sizin için kazançlı hem de bir, e, aile ortamında, e, kavuşup, e, aile ortamına girmek için, e, güzel bir fırsat. E, L R bir network şirketi, kazanmak kolay ama sadece inanırsanız ve yılmadan çalışırsanız. Çok teşekkür ederim.